Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere tamamen yatırımsız e, Tron kazanabileceğiniz bulut madenciliği sisteminden bahsedeceğim. Site çok yeni dostlarım, o yüzden dediğim gibi zaten tamamen yatırımsız. O yüzden de mutlaka kayıt olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi dostlar ben e, sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım ve açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman da karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Sonrasında burada üst tarafta görmüş olduğunuz gibi Start Now kısmı var. Buraya basacaksınız. Sonrasında buraya kendi T R X adresinizi girmeniz gerekiyor. Yani kayıt olmak için buraya kendi T R X adresinizi yapıştıracaksınız. Ve sonrasında Start kısmına bastığınız zaman da otomatikman kendi hesabınız aktif hale gelmiş olacak. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kendi hesabıma giriş yaptım ve sıfır nokta elli altı tronluk bir kazanç elde etmişim. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde stake ediyor dostlarım ve, e, bu şekilde de kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Minimum çekim tutarı on iki tron dostlarım. Yani on iki trona ulaştığınız zaman da kazancınızı ücretsiz bir şekilde çekme hakkına sahipsiniz. Onu dile getireyim. Sonrasında sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman da isterseniz de tabii ki yatırım da yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum sıfır tronla bin tron arasında bir yatırım yaparsanız sizlere günlük olarak yüzde yedi oranında bir kazanç sağlıyor. bin tronla beş bin tron arasında bir yatırım yaparsanız da sizlere yatırmış olduğunuz miktarın günlük yüzde dokuzluk kısmını yani sizlere sağlıyor. beş bin tronla elli bin tron arasında bir yatırım yaparsanız da o zaman da sizlere yüzde on iki oranında günlük bir kazanç sağlıyor. Yatırımlar Bitcoin, e, Dogecoin, sonrasında Litecoin, Tether ve Tron olarak yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum mesela U S D T üzerinden yatırım yapacaksanız buradan U S D T'yi seçiyorsunuz. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi U S D T adresleri otomatikman çıkıyor. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada minimum, e, U S D T yatırım tutarı beş dolar dostlarım ve minimum yatırım, e, Tron için yatırım tutarı da on T R X dostlarım. Onu dile getireyim. Yani Tron üzerinden de yatırım yaparsanız dediğim gibi minimum on Tron'luk bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde adresi kopyalayacaksanız ve sonrasında dediğim gibi kendi borsa adresinizden yatırım işleminizi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi referans bağlantıları da mevcut. Buradan da referans bağlantılarını kopyalayabilir ve sonrasında da rahatlıkla arkadaşlarınıza, e, gönderebilirsiniz. Ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olduğu zaman da onların kazancının yüzde onu da sizlere geçmiş oluyor. O yüzden ne kadar çok arkadaşınızı, e, toplarsanız kazancınız da o kadar mutlaka yüksek olacaktır. Sitede dediğim gibi dostlar bu şekilde ve yeni çıktı. E, şu anda da mesela isterseniz sizlere toplam yatırım ve, e, toplam kullanıcı sayısını da detaylı bir şekilde göstereyim. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi şu anda toplam on iki bin dört yüz seksen üç tane kullanıcısı var. Toplam iki yüz altmış bir, e, yirmi altı bin yüz kırk sekiz tronluk bir yatırım yapılmış ve beş bin dört yüz seksen dört tronluk da bir çekim yapılmış ve çekimler zaten otomatik olarak yapılıyor dostlarım. Anında hesabınıza aktarıldığını söylüyorlar. O yüzden dediğim gibi kayıt olmanızda mutlaka fayda var diye düşünüyorum. Dostlarım videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Bunu dile getireyim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlarım.